Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Bugün köpeklere nasıl tuvalet eğitimi verilir? Yani köpekleri ben nasıl tuvalete alıştırdım? Yani hiç benim köpeklerim hiç kümeslerin etrafına tuvaletini yapmazlar. Yani çişini dahi olsun. Yani hep bahçeye. Ben buradan tuvalete geldikleri zaman zaten tuvalete geldikleri zaman bunlar ağlıyorlar. Yani zaten anlarsınız böyle beni götür diye şey yaparlar, ağlarlar. Otur oraya. Otur bekle, hayır, bekle. Bekle paşa. Cesur. Bunları aranızda tanımayanlar vardır. Bu Cesur, bu paşa. Otur bakayım paşa. Otur bekle, hayır. Bekle, bekle. Bekle. Bu ne oğlum? Şimdi bunlara bugün daha iş çıkarmadım. Saat şu anda bakayım saat kaç? Saat 1:30. Şimdi bunları tuvaletini yaptırmaya çıkartacağım. Paşa otur bakayım. Hayır otur bekle. Otur bekle. Bekle. Bekle paşa. Bekle. Hadi babacığım. Hadi bakayım. Hadi. Cesur otur. Otur. Çak. Çak. Şişt, bana bak bana. Pati ver bana. Hadi aferin oğlum. Otur hayır otur. Otur bekle. Otur bekle. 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 Şşt. Hadi babacığım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Hadi hadi tuvalet hadi bakayım. Hadi. Hadi şimdi yerlerini de biliyorlar. Bak nereye gideceklerini size söyleyeyim. Şu bahçe var şurada hemen. Paşa hadi. Hadi bakayım. Hadi Cesur hadi. Haydi oğlum gel. Paşa haydi. Paşa başladı bile. Ya bu şekilde hani yeni köpek besleyen arkadaşlar. Yavru köpek aldığınız zaman eğer bahçeniz varsa, bahçeniz yoksa arsada böyle şehirde besleyenler, köyde besleyenler zaten bunu yapıyordur. Ya bu şekilde günde 2 sefer çıkarmanız yeter. Mesela evde besleyen arkadaşlar. Yani kapıda çok rahat yaptırabilirsiniz. Hayvan zaten yani akıllı bir hayvan. Her köpek öyle. Kendi köpeklerim için demiyorum. Ya bunlar yattıkları yere, çevresine, kümesinin etrafına tuvaletlerini yapmazlar. Şimdi oyuna başladılar. Tuvaletlerini yapmazlar. Yani böyle bahçeye alıştırırsanız emin olun hiçbir sıkıntı yaşamazsınız yani bu hayvanlar konusunda. Hayır. Hayvanlar konusunda hiçbir sonra bayağı da bir yağmur <laughs> yağmur başladı. Ben bunları öyle alıştırdım. Bunlar daha bir yaşındalar.
Bak şimdi gidip oraya büyük tuvaletlerini yapacak. Yani tuvaletini yaptığı yeri bile göstermiyorlar aslında. Gidiyorlar böyle ağaçların arkasına geçiyorlar. Orada yapıyor. Bak kazıyor bak, paşaya bak oraya. Paşa orayı kazıyor şu anda. Tuvaletini yapacak. Bak Cesur da oraya yapacak bak. Her iddiası var. Cesur şimdi bak yattı, gördün mü? Evet, tuvaletini yapmaya başladı. Ya bu şekilde ben sıkıntı çekmiyorum. Ben böyle tuvaleti ben çıkarmazsam abim çıkartıyor. Abim çıkarmazsa babam çıkartıyor. Yani sıkıntı olmuyor. Cesur da o ilkinin arkasında, şu ağacın arkasında. Şimdi bir kere yapmayacak tuvaletini. Birden fazla yapacak. Çoğullu konuşayım. Birden fazla yapacak tuvaletini. Gel. Evet, paşa oyuncağını buldu. Paşa gel buraya. Ver bakayım, hadi gel oynayalım. Ver bana onu. Ver. Bana ver, hayır, bana ver. Tamam hadi. Tamam, hayır hayır hayır. Hayır. Otur. Otur Cesur. Otur Cesur. Otur. Cesur. Otur bakayım. Otur bekle, hayır. Otur bekle. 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 Haydi koş bakayım oğlum. Cesur yanlış tarafa Cesur. <laughs> Ha, şerefsiz ya. Cesur haydi gel. Cesur. Evet, bizim arabayı gördüler. Arabanın peşine gitti galiba. Ver babacığım bana hadi. Ver bakayım. Hayır bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Otur. Otur. Paşa otur. Hadi. Hadi bakayım oğlum. Ver bana. Bana bırak. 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 Ver. Hadi. Hadi bakayım. Cesur hadi gel. Cesur. Paşa bırak. Bırak. Ha, paşa portakal hastası. Ya onun için portakal olsun, başka bir şey olmasın. Cesur gel buraya.